Merhabalar efendim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bugün yağ çekmeyen pufur pufur çok güzel bir pişi tarifiyle geldim sizlere. Evet, öncelikle unumu eleyerek başlıyorum. Tam 5 bardak un kullandım pişim için. 250 milim ılık süt, 3 tatlı kaşığı şeker, 1 paket maya ve 2 tatlı kaşığı da tuz kullandım canlarım. Evet, bu şekilde hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Hadi kolay gelsin bizlere. Evet canlarım, sizler nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar, ortalıkta bir salgın var. Ben de epey süredir rahatsızdım, bir türlü iyileşemedim. Sizlere de bu yüzden video atamadım, kusura bakmayın. Tabi video atamadıkça da YouTube algoritması tekrar geriye atıyor, izlenmeleri düşürüyor. Sağlık olsun artık, canımız sağ olsun, ne yapalım. Bakın hala sesim de düzelmedi canlar. Kusuruma bakmayın artık. İstemsiz gibi çıkıyor sesim ama. Evet, sütle mayamızı, şekerimizi, bütün malzememizi kattık. Gayet böyle yumuşak bir hamur elde etmeye çalışacağım. Sakız kıvamında bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Fosur fosur çok güzel pişilerimiz olacak Allah'ın izniyle. Evet, 250 milim sütümü kattıktan sonra tuzumu da atıyorum. Ve aldığı kadar da hemen çaydanlığımda ılık suyum vardı, onu kullandım. Dediğim gibi gayet sakız gibi bir hamur elde edeceğiz. Unumuzun cinsine göre değişebilir bu su miktarı. Yeteri kadar kattım arkadaşlar. Onun için bu konuda bir tarif veremiyorum. İyice hamurumu böyle sıka sıka yoğurdum. Ve bakın görüyorsunuz, çok güzel sakız gibi bir hamur elde ettik. Tabii böyle bir hamuru zapt etmek de kolay değil yaparken ederken. Ama ne kadar böyle kıvamlı güzel olursa o kadar da pişimiz güzel olur. Ve hemen ağzını kapatıyorum. Şöyle güzelce sofra bezime sardım. Misler gibi hamurumuz mayalanana kadar ben de diğer işlerimi halledeceğim.
Evet canlarım, böyle güzel bir pişinin yanına da güzel bir reçel yakışır dedim. Dolapta hemen 1 kilo kızılcığım vardı. Onu 1,5 kilo şekerle hemen şöyle karıştırıyorum. Üzerine yeteri kadar göz kararı suyumu katıyorum. Ve hemen ocağa alıyorum arkadaşlar. Ben pişilerimi yapıp edip hazırlayana kadar bu da orada pişecek. Evet canlarım, hemen 20-25 dakika beklemeden bakın hamurum nasıl da güzel kabarıverdi hemen. Kapağına da yapışmış. Bunu şöyle kaşıkla sıyırıyorum ve daha sonra üzerine un serperek temizledim. Hiç kapakta hamur kalmadı arkadaşlar, aklınıza kafanıza takılmasın böyle şeyler. Bizler yapa yapa artık mutfakta pratik hale geldik her şeyi. Şöyle hamurumuzun gazını da bir alıyoruz. Ekşisi, maya kokusu gitsin diye. Ve hemen tahtamı unlayıp boşaltacağım. Bazlama hamuru gibi oldu arkadaşlar. Bazlama hamuru da böyle oluyor. Ne kadar böyle sakız gibi olursa o kadar güzel kabarıyor. Zaten içine süt kattı mı bütün hamurlar çok güzel kabarıyor. Poğaça yaparken de aynı şekilde, bazlama yaparken de aynı şekilde birer bardak süt eklerseniz çok güzel, çok lezzetli bir hamur oluyor. Ve hemen 3 eşit parçaya bölüyorum ve peze haline getiriyorum hamurumu. Sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim, sizler nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni nerelerden izliyorsunuz? Yorumlara da yazarsanız sevinirim canlarım. Evet, diğer taraftan reçelim de çok güzel bir şekilde kaynıyor gördüğünüz gibi. Hemen tavamı buraya hazır ettim. İçerisine sıvı yağımı ekleyerek pişirmeye hazır hale getiriyorum.
Buraya fırın tepsimi de hazırladım arkadaşlar. Üzerine yağlı kağıt kesip şu şekilde hemen açtığım pişilerimi üzerine yerleştireceğim güzelce. Evet, şöyle merdane ile hafif hafif bastırarak hamurumu açıyorum. Dilerseniz sizler tek tek peze halinde de yapabilirsiniz. Ben bugün bu şekilde yapmayı tercih ettim. Daha kolayıma geldi. Daha pratik geldi bana. Genelde peze peze yapardım ama bugün bunu tercih ettim. Her tarafını eşitlemeye çalışıyorum. Bir tarafı kalın, bir tarafı ince olmasın. Hepsi aynı eşitlikte olsun diye şöyle güzelce merdanemle ayarladım hamurumu. Ve şöyle ağzı geniş bir bardak alarak bakın bardağımı unluyorum ve bu şekilde hemen hazırlıyorum pişilerimi. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Hiç yağ çekmedi. Pufur pufur çok güzel kızardılar. Çok nefis olmuştu. Lezzeti de çok güzeldi. Sizlerin de yapmasını, denemesini isterim. Aralarındaki hamurları tekrar pezi haline getiriyoruz. Tekrar aynı işlemlerle devam ediyoruz. Bir miktar burada tepsinin içinde dinlendireceğim arkadaşlar. Bu minik pufidik hamurlarımı. Evet, tepsimin birini doldurdum. Hemen ikinci tepsiye geçtim. O kadar güzel bir hamur ki bakın açarken bile böyle kabarıyor, balon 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 kabarıyor hamurumuz. Ne çok fazla ince ne de kalın olmasına dikkat edin. Çok ince olması da iyi değil, çok kalın olması da iyi değil. Standart bir şekilde bu şekilde pişilerimi hazırlıyorum.
Evet canlarım, geriye kalan hamurlarımızı yine böyle aynı şekilde peze haline getirip tekrardan açıp tekrardan pişi hamuru haline getiriyorum. Süreç aynı şekilde devam ediyor. Hamurumuz bitene kadar. Son kalan parçayı da bir tane tek olarak pişirdim daha sonradan. Eğer sütle yoğurmamış olsaydık hamurumuzu, bu kadar işlemden sonra hamurumuz çok sertleşebilirdi. O yüzden böyle sakız gibi kıvamlı bir hamur ve sütle birlikte yoğurup hazırladık. Yani bu işlemler süresince hamurumuz sertleşmedi. Gayet kendini korudu. Şimdi canlarım, oklavamızı una batırıp şöyle hamurlarımızın ortasına birer delik açıyoruz ve elimle de düzeltiyorum. Nasıl kolayınıza gelirse o şekilde açabilirsiniz. Daha güzel pişmesi için. Bu şekilde donut da yapıyorlar arkadaşlar. Pişirdikten sonra çikolataya bulayıp süsleyip donut hamurunu da bu şekilde hazırlıyorlar. Evet, hamurumu bir köşede dinlendirirken diğer tarafta yağımın altını açtım. Yağımız ne fazla yüksek ne de düşük olması gerekiyor. Orta bir ateşte pişirmemiz gerekiyor. Çünkü hamurlarımız ince, narin, hemen yanabilir, içini çekmeyebilir. İçini çeke çeke güzelce pişirmesi için ateşi ayarlamamız önemli burada. Bir püf noktası. Görüyorsunuz, daha hepsini tavaya koymadan çok güzel bir şekilde kabarmaya başladılar. Çok naifler. O yüzden sıkmadan yavaş yavaş çeviriyorum hamurlarımı.
İnanın hiç yağ çekmedi arkadaşlar. Çok güzel olmuştu. Severek tükettik çocuklarımla. Sizler de yapın evlatlarınıza, misafirlerinize, günlerinize. Afiyetle tüketin. Pratik arkadaşlar, öyle bir zorluğu yok. Görüyorsunuz gayet güzel pişti. Diğer taraftan reçelim de kaynıyor. Hızlı bir şekilde. Evet, bir tanesini tek olarak pişirdim. Bakın ne kadar güzel kabardı. Yumuşacık oldu. Çok güzel oldu. Çok lezzetli oldu arkadaşlar. Normalde ben böyle yapıyordum ama bugün böyle donut şeklinde hamurlarımı hazırladım. Pişirmeyi tercih ettim. Öyle de çok hoşuma gitti. Böyle de çok güzel. Sizler de nasıl seviyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Çok da bereketli oldu arkadaşlar. Bayağı bir kocaman servis tabağı dolu oldu. Evet, harika bir şekilde pişirdik. Bana gerçekten pişmelerini izlemek bile çok büyük bir keyif veriyor. Umarım sizler de sıkılmadan izlemişsinizdir buraya kadar. Eğer videomu beğendiyseniz bir beğeni, bir yorum sizlerden rica ediyorum arkadaşlar. Ve kanalıma ücretsiz abone olur, beni desteklerseniz çok sevinirim. Evet canlarım, şimdi hemen güzel bir çayımı demledim ve pişilerimi de buraya hazır ettim. Reçelim de burada. Hemen bir tabak buzdolabına kaldırdım ve soğuttum hemen tüketebilmek için.
Ve çok güzel bir sofra hazırladım yine. Bakın reçelimin biraz soğumuş hali, dolaba koyduğum. Çok güzel oldu kıvamı da. Kızılcık reçeli arkadaşlar bu. Peynirimi, maydanozumu, rokamı, yeşilliklerim, salatalığım, domatesim, duble çayımız, tahin pekmezimiz, peynirimiz, zeytinimiz ve pişilerimiz pişti. Evet, hemen bir tanesini bölerek içini de size göstermek istiyorum. Bakın ne kadar güzel oldu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu.